Neriman. Bak bu böyle olmaz. Bana dün akşam neler olduğunu anlatır mısın? Gizlemeden, saklamadan.
Macit, dün her şeyi anlattım işte sana.
Biliyorum aşkım. Ama benden bir şey saklıyormuşsun gibi. Dün annemle konuştuktan sonra bir tuhafsın. Dün geceden beri düşünüyorum. Ne oldu? Sana ne söyledi? Anlat lütfen.
Macit, annenle ne konuştuysak hepsini anlattım işte sana.
Neden böylesin peki? Sanki benim sevgilim gitmiş yerine gergin, tedirgin birisi gelmiş.
Annenle konuşunca aklıma babam geldi. Kendi evime gidememek beni gerçekten çok yoruyor. Bu yani bu kadar.
Sevgilim, üzülüyor olabilirsin ama lütfen beni de anla. Bir şey varsa öğrenmek istiyorum.
Bilmediğin hiçbir şey yok. Tamam?
Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
İnci. Ben kalkıyorum.
Güle güle Kerim.
Macit. Oğlum.
Günaydın anne.
Günaydın.
Dün Neriman'la buluşmuşsunuz.
Evet.
Bana neden söylemedin? Anne. Bana neden söylemedin dedim.
Söyleyemezdim Macit.
Baba.
O çocuk. Macit burada, bu mahallede mi yaşıyor?
Baba bak.
Asıl sen bana bak. Bunca sözümüz çiğneyip onu burnumun dibine getirdin mi getirmedin mi Neriman?
Macit'i buraya ben getirmedim baba. Sen getirdin.
Öyle mi?
Öyle. Macit artık bu mahallede hiç tanımadığı insanlarla birlikte yaşıyor. Kendi işini bıraktı. Başkalarının yanında çalışıyor. Ne için biliyor musun? Senin kızın için. Senin kızın ne kadar çok sevdiğini ispat etmek için yapıyor bunu. Hem de hiç şikayet etmeden. Baba dur. Lütfen dinle beni. Lütfen.
Macit, bak beni dinlemen lazım.
Evet anne, seni dinliyorum.
Bak Macit, ben bunca sene...
Anne yine bunca zamandır yaşadığımız evden ve bizden uzaklaştın konularına gireceksen yapma. Bunları konuştuk daha önce.
Ne?
Anne, neler olduğunu anlatacak mısın?
Macit.
Lafı dolandırma. Neriman ne olduğunu söylemiyor ama sen söyleyeceksin.
Biz bir şey konuşmadık.
Ne konuştuğunuzu öğreneceğim anne. Göreceksin. Hepsini öğreneceğim.
Macit'in kendini affettirmek için nasıl çırpındığını görmüyor musun baba? Buna söyleyecek hiç sözün yok mu?
Ben de söz bitti artık Neriman. Ben de laf bırakmadım.
Baba.
Bak Neriman. Gül ağaçtan, ney kamıştan biter gelir. Söz nefesten, nefes candan. Sen bende ne söz, ne nefes, ne de can bıraktın.
Ay Gülter, sadece bir gün kaldı. Bir gün sonra Nezahat yine gelin oluyor.
Ay hadi inşallah kazasız belasız.
İnşallah komşum, inşallah. Aslı, kapıya bak kızım.
Zehra, su çok kirlendi, ben şunu bir değiştireyim geleyim.
Tamam. Kolay gelsin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yardıma ihtiyacım vardır belki diye geldik komşum. Malum düğün mün.
İyi ettiniz ama biz kolayladık her şeyi, sağ olun.
Ah Gülter, sen de mi buradaydın?
Buradaydım Afet, ne oldu?
Gelirken senin Neriman'ı gördük ayol.
Nasıl gördün?
Gençten bir oğlanla el ele tutuşuyorlardı vallahi.
Ne? Kim?
Ay ne bilelim kim olduğunu ama maşallah.
Canım yanlış görmüşsünüzdür.
Niye yanlış görelim ayol? Koskoca Neriman'ımı tanımayacağız.
Faiz Bey görse acaba ne der?
Hadi canım hadi. Düğün evi. Fazla lafa gerek yok.
Hayrola Macit? Sıkıntılı görünüyorsun. Bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Affedersiniz. Buna cevap vermem lazım. Efendim hayatım.
Alo Macit.
Ne oldu canım? Nedir bu sesin?
Babam bizi görmüş.
Ne zaman?
Bugün seninle yürürken. Sen gittikten sonra geldi yanıma. Sonra da her şey daha kötü oldu işte.
Anladım canım. Ama sen artık kendini üzme. İstersen hemen çıkıp yanına geleyim.
Yok yok. Gelmen için söylemedim. Sadece haberin olsun diye aradım.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Önemli bir şey. Bence senin biraz konuşmaya ihtiyacın var. Birazdan ofise gel bir çay içelim, olur mu?